Arkadaşlar merhaba. Edirne'deyiz. Şifahane Sağlık Müzesi'nin içerisine geldik. Burada bu bölüm kapalı anladığım kadarıyla. Böyle burada 7 tane bu şekilde bir alan var. 4'ü açıkmış. 3'ü kapalıymış. Burayı geçelim. Ortasında bir cami var. Kenarlarında şifanelerin bulunduğu, zamanında Hristiyanların insanları bunların içine cin şeytan girmiş diye söyledikleri nokta da Osmanlı hekimleri şifa, müzikle, musikiyle şifa verdikleri bir alan.
Şuradan mı gidiyoruz?
Evet, burada Sultan II. Beyazıt Külliyesi İmarethanesi. Buraya gidelim. Aşçı Yahya Baba Hazretleri'nin İmarethane. İmarathane çalışanları zamanında burada işte olayın tasvir edildiği bir minyatür. Yabancı turistler burada geziyorlar.
La festa circoncisionale, una miniatura in Turchia, circoncisione. Tagliano la pelle
Burada imalathanede kullanılan eşyalar. İmalathanede kullanılan yemek yapım aşamaları. Burası da farklı bir alan.
Burada Türkiye Üniversitesi Sağlık Müzesi bulunuyor. Olay. Yemekhane var. Mutfak bölümünde ikramlar yapılıyor.
Sono tavoli.
Evet, burada da bir alan var. Afiyet olsun. Herkes giriyor. <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs> Zıplar ya. Burada yemekhanede kullanılan eşyalar var. Şöyle. Burada kuş seslerinin içinde zaten insan doğa şifa bulur. Burası Darüşşifa Hospital. Küçük küçük alanların olduğu. Burası çamaşırhanesi. Osmanlı zamanında her şey güzelce düşünülmüş. Hepsi bir oda. Burası alanın mutfağı. Burası kilerinin olduğu alan. Burası tulumbasının olduğu.
Burası büyük bir müzik, musikiyle, müzikle ruhun, bedenin dinleneceği, şifa bulunacağı bir alan. Cerrahi işlemlerin yapıldığı, burun boğaz hastalıkların tedavi edildiği, ağır hastalıklarının tedavi edildiği bir alan.
Tartsan 50 kilo gelir.
Kadın hastalıklarının olduğu bir bölüm. Çok güzel abi. Mük.
Bunlar sergileniyor diye düşünüyorum.
Burada da ilaçların hazırlandığı yöntem. Bazı otlardan. Şifahanede yağmur da başladı işin şey yanı.
Burada da gülcülük, gül yağlarının yapıldığı nokta. Karşıda Osmanlı tıbbında tiryak, anladığım kadarıyla yılan zehrinden şifa üretimi. Osmanlı tıbbının temel ilkelerini bunlardan tıbbi ilaçlar. Osmanlı zamanında bazı tıbbi aletler. Burada bu aletlerin kullanıldığı şeyler. Burada da bu şekilde şifalarını gösteren minyatürler. Damar sistemini gösteren, kemik sistemini gösteren, akciğerleri gösteren, beynini gösteren tasvirler. Burada Darüşşifa'nın sağlık görevlilerinin olduğu bir alan. Doktorlarının yani. Burası da idari görevlilerinin olduğu bir alan. Burası ise şifahanenin minyatürü. Alanda ise fotoğraflar var. Bu alanda el yazması kitaplar var. Tıbbi kitaplar. Güzel bir yağmur eşliğinde tıp medresesine doğru yol alıyoruz. Biraz hızlı hareket ediyorum. Burası da medresenin içerisi.
Bekçi odasının olduğu bir alan. Evet, ışık yandı. Gayet güzel. Sonra da tıp eğitiminin yapıldığı, bilgilerin olduğu bir alan. Öğrenci odasının olduğu bir alan. Yatılı bir eğitim olduğu için yatağı ve eğitim malzemeleri var. Bu da başka bir öğrenci odası. Bu da uygulamalı eğitim odası. Yani burada doktorlar yetişiyor. Osmanlı dönemi doktorların yetiştiği bir alan. Müderris, yani Osmanlı öğretmeninin alanı. Anladığım kadarıyla karşıdaki baş müderris, onun yanındaki müderris. Deneysel tıbbın yapıldığı bir alan. Yılanların, horozların olduğu. Burada bir şey var mı? Muhtemelen el yazması kitapların isimleri var. Burada dershanenin olduğu bir alan var. Of, çok güzel. Gerçekten muhteşem bir alan. Burası da başka bir eğitim odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müderris öğrencilerine ders veriyor. İlmi bilgilerin olduğu kütüphane. İçeride de kırlangıç girmiş. Şurada da yuvası var arkadaşlar. Çok güzelsin ya. Seni rahatsız etmek istemiyorum. Ne güzel yere. Aa, burada da diğeri varmış. Ne güzel yere yuva yapmışsınız öyle. Değil mi? Yuvanızda Çocuklarınız devam etsin diyelim. Hadi görüşürüz. Bu odalar kapalı. Güzel bir medrese. Yağmur devam ediyor arkadaşlar. İçerisinde de muhteşem bir cami var. Eskiden camilerin yanında medreseler olurmuştu Osmanlı zamanında. Bu medreselerde eğitim, öğretim devam ediyormuştu. Şimdi camiye doğru gidelim. Güzel bir cami, güzel bir avlu içerisinde. Gördüğünüz gibi ortasında bir şadırvan, tipik Osmanlı mimarisi. Biraz hızlandırılmış çekiyorum yağmur yağdığı için. Bir de camiye bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Cami gerçekten muhteşem. Mükemmel bir ambiyans var arkadaşlar. Mermerden minberi falan, asma katı çok güzel ya. İşlemeye bakın. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi asma katı da var.
Yan tarafta da farklı bir alan var. Kafeterya tarzı. Buradan yukarıya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bayanların bölümü var arkadaşlar. İki taraflı. Gayet muhteşem. Huzurun olduğu bir yer arkadaşlar. Gerçekten huzur ve maneviyatın olduğu bir noktadayız. Güzel bir eser. Arkada ne var onu merak ettim. Bakalım. Evet, burası da kapalı bir alan. Arkadaşlar gayet güzel bir mekan. Kesinlikle gezip görmenizi tavsiye ederim. Mükemmel bir yer. Huzur veriyor insana. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şifahane bölümümüzü de burada bitirdik. Sultan II. Beyazıt Külliye'nin kurucusu 1447-1512 yılları arasında Sultan II. Beyazıt Han Hazretleri tarafından kurulmuş bir külliye. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.